Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Her katında ayrı lezzet olan çok güzel bir çörek yapıyorum. Nasıl mı? Hadi buyurun mutfağıma davet ediyorum sizi. Şeker, maya şöyle karıştırma kabının içine koyuyorum. Bir su bardağı su, bir su bardağı süt. Güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kat kat o kadar hafif, o kadar güzel bir çörek oluyor ki. Şimdi izledikçe göreceksiniz. Yapımı da çok kolay. Yumurta akını hamuruna bıraktım. Sarısını üzeri için kullanacağım. Sıvı yağını koydum. Yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ koydum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık dört buçuk su bardağı unum vardı. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Şimdi bileğe kuvvet diyelim. Güzel bir hamur yoğuruyorum. Hamuru biraz toparladım. Şöyle yumrukluya yumrukluya hamuru yoğurdum. Hamuru toparlayıp dinlendireceğim. Şimdi bunu bu şekilde mayalanmaya bırakacağım ama başka bir aşaması daha var arkadaşlar. Yaklaşık yirmi beş dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum ve ikinci yoğurma işlemini de yapacağım. Hamurun şöyle elastik bir yapısı oluyor. Katları daha belirgin oluyor. Çörek pişerken şöyle aynı şekil hamuru yumruklayarak, bu işlem tabii ki biraz uzun sürebilir. Tereyağını güzelce yediriyorum. Ben şöyle tekrar toparlayıp mayalanmaya bırakacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz bildirimleri açıp abone olursanız çok sevinirim. Umarım tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Yorumlara bir nokta dahi olsa bırakırsanız çok sevinirim. Hamuru tekrar yoğurdum, mayalanmaya bıraktım. Bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı ince çekilmiş ceviz ve bir tatlı kaşığı tarçınım vardı. Bu iç harcı olarak kullanacağım. Şöyle güzelce harmanlıyorum. Ölçüleri hamurunuza göre arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz.
Ve şimdi hamurum mayalandı. Yumuşacık, güzel bir hamur arkadaşlar. Zamanınız varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Şöyle mandalina büyüklüğünde, birazcık daha büyük de olabilir arkadaşlar. Şöyle bezelerimi aldım. Hamuru bezeledim arkadaşlar. Şöyle kendime alan açıyorum. Hafif unlayıp açmaya başladım arkadaşlar. Şöyle e, servis tabağı büyüklüğünde hamuru açıyorum. Bu incelik yeterli olacak. Kalan hamurları aynı şekilde açıyorum. Ve oda sıcaklığında beklettiğim tereyağım vardı. Şöyle sadece tereyağını her tarafına sürüyorum. Fazlasını aldım. Çok böyle yağlı olmasın arkadaşlar. Şöyle üstüne karışımdan döküyorum. Elimle düzeltiyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. İkinci hamuru tekrar üstüne kapatıyorum. Tekrar tereyağını sürüyorum. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Seve seve dönüş sağlayacağım. Ve tekrar cevizli, şekerli, tarçınlı harcını gezdiriyorum. Aynı şekil kapatıyorum. Ve kalan hamurları kat kat diziyorum. Bunu bu şekilde yapıp kaldırıyorum. Diğer hamura geçiyorum ve bunu kenara alıyorum. Diğer hamurlarımı da açtım. Üstüne sadece tereyağı sürüyorum ve kat kat diziyorum arkadaşlar. Bu katların inceliği, kalınlığı tamamen size kalmış. İsterseniz katlarını daha yüksek yapabilirsiniz veya daha kalın yapabilirsiniz hamurlarını. Bunu da hemen elimle düzeltiyorum ve iki hamurum da ayrı ayrı hazır. Şöyle hafif altını unluyorum. Zaten bakar mısınız, yağ gibi kendiliğinden açılıyor diyebilirim. Bunu da bu aşamada kendi fırın tepsinize göre genişliğini ayarlayabilirsiniz. Fırın tepsiniz büyükse biraz daha büyük açabilirsiniz. Birkaç kat daha üstüne koyabilirsiniz. Ben kendi ideal fırın tepsime göre bu ölçüler tam oldu arkadaşlar. Zaten sonunda izleyeceksiniz. Cevizli olan ve sadece tereyağlı olan. Şimdi şöyle kesiyorum.
Ve aynı şekil her iki hamuru da aynı şekilde kesiyorum. Şöyle yuvarlak fırın tepsim vardı. Bir tane tarçınlı cevizli, bir tane tereyağlı. Bu şekilde hafif üst üste gelecek şekilde tepsiye diziyorum. Bir cevizli, bir sade tereyağlı. Dediğim gibi biraz daha katlı olsun istiyorsanız ben dört kat yaptım. Sizler beş altı da yapabilirsiniz. Ama ben biraz daha kıyırlık olsun diye bunlar yeterli dedim. Kalan iki hamuru da üst üste koydum. Şöyle e, birazcık oklavayla genişlettim. Şöyle bir alttan bir üstten dolayıp yuvarlıyorum ve tepsinin ortasına yaklaşık yirmi dakika bu şekilde tepsi mayasını verip dinlendirdim. Üstüne yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı süt koyup güzelce karıştırdım. Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve şu görüntü her şeyi anlatıyor bence, öyle değil mi arkadaşlar? Çok güzel olmadı mı? Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında üstü nar gibi kızardı ve geldi arkadaşlar. Allah'ım neler görüyorum. Şöyle güzel sonuç aldığım zaman o kadar mutlu oluyorum ki arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok kolay da bayatlamıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, akşamdan hazırlayıp dolaba koyabilirsiniz. Sabah misafirlerinize kahvaltıya hemen fırınlayıp pişirebilirsiniz arkadaşlar. Ve katları çok güzel. Şöyle çok az tadına da baktım emin olmak için. Eğer siz isterseniz, şekerli istiyorsanız bir tık daha şeker, e, tarçın ve cevizine ilave edebilirsiniz. Ama benim için ideal oldu. Çok çok güzel. Sizi bu güzellikle baş başa bırakayım ama beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar lütfen. Çünkü sayfanın daha güzel tarifler size ulaştırmam için bu çok çok önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yapanlara afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın.